Var geliyor musun gelmiyor musun?
Hadi hepinize merhaba arkadaşlar. Mesela burada slide e, Backrooms işlerleşi oynuyoruz. Şimdi hangisi daha iyi? Portakal.
Basketçi şeyi çıkarmış.
Hayır dur, önce şey yapalım. Karakter.
Ne, Nesrin Ersöz.
Neden bu kadar kötü karakteri? Hı. Şimdi şunu kıyafet yapacağım. Ama ben neden benim karakterim böyle? Hiçbir şey neyse içinden oynuyorum ben de. Uhu, doğru mu? Ya portakal daha güzel. Hiçbiri tutmuyor ki.
Saat ikide tamam mı? Bir buçukta çıkacağız.
Tamam. Şimdi ya elma mı ya? Elma mı gerçekten mi ya? Elma bıktım. Portakal elma. Yok daha ne? Don't. Ne? Burada da değil. Nereden gideceğim? Ha. Hay. <laughs> Noob. Ya ama atlıyorum. Oyunda bug var. Harbiden bug var. Ya abi ne oluyor? Atlıyorum işte. Sana mı soracağım nasıl atlayacağım? Yılan. Brr. Ne çıkacak? Ya bu ne ya? <laughs> Ay çok komik, bu ne ya? Ne tamam tamam noob noob. Ya telefonum çok zor oynuyorum ya. Telefonumda biraz zor oynuyorum da. Örümcek. Yılan daha kötü bu. Yılan sokarsa ölürüz ya. Hiçbir şey anlamadım ben ama örümcek daha. Hı, nesini tercih edersin? Kişisel ne diyor ki? Kişisel kişisel okuyamadım. Aa doğru çıktı. <laughs> Okuyamadım ama doğru çıktı.
Hangisi daha? Örümcek adam. Bu bilimsel bir gerçek. Ne yazıyor? Arkadaşlar o oylarınıza ihtiyacımız var. Seçtiğimiz Xlite oyunu olarak söyle ve tüm diğer oyuncular oyuna eklenir. Nasıl ya? O, o kadar yüksek yaparsanız ben nasıl atlayayım? Biz Roblox oynuyoruz burada ya. Taco Bell mi? Ya Taco Bell ne bileyim işte. Hiçbirisini bilmiyorum. İhi vay. Çok iyi. Atlamıyorum. Hmm. Hmm. Neyse atladım. Ayağımı kırdım. Neredeyim? Hangisi? En akıllı. Tamam dedim gel. Ya Android ya. Android bana göre daha iyi. Ya. Ya abi bana gelmiyor. Ya bu oyun bir bozuk. Ya oyun bozuk. İlla bunu mu tercih edeceğim? Bakacağım hangisi? Android. Ama Android değil. Onu da seçiyorlarmış. Burası değil ya. Biliyorum ben. Hangisini tercih edersin? Kurbağayı. Uy. Hup hup. Çıktığımız yere geri iniyoruz. Ay, burayı hatırlıyorum. Ben burayı bilgisayarda oynarken hep öldüm. Ya. Arkadaş davet et deyince yok hiç internet. İnternete bozuk. Hop. Kapı açın. Yo, oradan mı? Evet. Şöyle şuradan. Atla. Almayı tercih ederdim. Gerçek güçlü. Ya.
Asansörün içinde derliler benim orada. Bakacağım kaç kişi. Ama oradan. Orayı seçme. Burası da olacak. Ben burayı biliyorum ya. <laughs> Anlamadım hiçbir şey valla. Cips. Ben bunu oynadım mı ya? Oynamışım ya. Neyse burayı da biliyorum. Hemen. Hadi çalışacak mı? Herkes davet. Çalış. Çok şaşırdım. Hoppa. Soğuk sıcak ya. Ama soğuk. Sarı yok. Kafam yanıyor. Kafam. Kafam yanıyor. Bir de gidiyorum buradan. Doğru doğru. Hui. İkisi arasında kararsız kalıyorum. Önce şu backrooms'u bir geçeceğiz. Dun dun dun. Hop hop. Kolaydı. Hangisinde yaşamayı tercih ederdin? Ağaç.
Diğeri çünkü orman yazıyor. Şurada siyah bir şey var. Evet, siyah bir şey var. Yok, o başka bir şey. Benim telefonum neden böyle? Önce hangisi geldi? Yumurta. Yumurta mı tavuktan çıkar yoksa tavuk mu? Şüpheli. Buradanmış. Hop. Of. Atladım, atladım. Bana ne? Ben atlamaya bastım. Bastım, bastım. Ya çıkar mısın? Burger King ya. Ya da McDonald's. Evet, iyi gidiyor. Ana, yeni kıyafet ver. Ver. Aa, tamam. Bak. Taş bence ya. Taş her şeyi yapar. Aa, doğru. Bu nasıl bir su? Müzik çalma kayan. Gece yapılabilecek bir de. Hemen. En iyi trollüs. Bunu bilemeyecek bir şey. <laughs> E tamam, kolay ya. Çok bir şey değilmiş. Uy. Dur, ne kadar derin su? Çok da değilmiş. Ya en iyi kod ne? Evet. Ne oldu? Bu çok derin işte. Ben böyle. Yüzme en iyi yüzme. Okyanus. <laughs> Küvet ne alaka?
Kayacağım suya mı? Hayır. Sarıdan kayarsam suya. Sarıdan kayarsam direkt suya. Vampir. Şimdiye kadar ne oldu? Oyunda bug var. Bir daha vampirler seçeceğim. Ne olacak? Ah. Keşke seçmeseydim. Ya hayır. Yani hala kafama sopa geçiriyor ya. Zombiler olsun. Bunca zamandır bu mu? Yüzemiyorum çünkü su içti. En işe yaramaz anahtar. Hazır bırak. Okay. <laughs> Hepsi parçalandı zaten bana gerek. En işe yaramaz anahtar. Ve sırk o zaman. Bak gene yanlışsa. Hayır, hayır, hayır. Heh. Yoksa fırıncı seç. Bir dövüşü kim kazanır? Bundan sonra değil. Hayır. Bruh. <laughs> Bruh. Bir dövüşü kim kazanır? Kim kazanır? Bence goril kazanır. Kayışa bak. Hemen çık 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 yukarı yukarı yukarı. Suya girmek istemiyorum. En iyi Piyano. Ben bunu görmüştüm. Bir kere de oynamıştım. Piyano cevap. Evet. Ve bitiş değil mi? Yok. En iyi duygusal robot. Optimus Prime. Ya işte biliyorum çünkü salladım yani. Ya bu ne? Ya. Ben ona gülmedim. Ben şarkıya güldüm. Tamam şöyleymiş. Aha, kıyafet istiyorum. Ne da? Evet. Aha. En iyi al oluştan yoğurt bu küçük ev. Ya ben de bunu seçtim. Hı. Bu ne ayı duvar kıracak. Ödüm patladı. Çiğdemlik beni yak. Bu nasıl duvar? Bu o zaman. Evet. Bu en havalı saç. Ya. Oyun bozuk. Oyun bozuk. İyi zevk. Ha bakın şuradan atlamış. Şu göz. Tatlı. Hadi gidelim. Hmm, en iyi yazma aracı. Kurşun kalem. Bu bilimsel bir. Bu ne ya, gerçekten oynuyormuşum gibi hissettim buraya gelince. En lezzetli çörek. İ u i u bu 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 gibi geldi.
Çünkü evet. Bu bu. No. Dorito. Yippee. Ne? Yine mi? Ana top havuzu. Neyse. Hmm. <laughs> Onu takip edemem. Bak çıkmaz.
Masal doksan beş, Türkçe doksan altı.
Evet. En iyi yumurta türü.
Ortalama seksen yedi. Matematik yetmiş dört olduğu için.
Çok
Diğerleri de doksanın altına düşerse kopya alamıyorsun.
sandviç mi? Bu mu?
Kopya Ama Erdem'e
Bu ya. Güzel taşlanmış. Yok yok. Evet ya sandviç. Hemen hı, gene. Bir canavar. Ne oluyor? Yakıyor.
Mahir, biz pazara gideceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Pazarda gezeriz. Bak gelecekte nasıl oluyor biliyor musun belin?
Evet. Hani en iyi yumurta türü. Sandviç teyze çok kolay yani. Yani. <laughs> Uhi. En iyi mezar hayvan. Hmm. Ne bileyim ben resimlere göre gittim ama. Resim adı altında şeyler yazılmış. Ya bu ne ya? Uy, bir de biraz sesi açarsam daha net duyulacak oyunun sesi. Hop. İyi mezar hayvan. Bu. Mu? Hayır. Ama bir dört tane şey var.
Dum dum diddy dum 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 dum.
Böyle. <laughs> Ne yaptın yuh? Kırmızı.
Anne baba.
Aa buradan da kay. Çok saçma. Bu, bu mu? Sakın düşündüm.
Uy. Hemen. En millennium. Hı? Tamam. Şimdi Pervaz ispatı bitti. İşe ihtiyacı var. Onun hangisi daha iyi? Penny'in parası bitti. Bir işe ihtiyaç. YouTuber değil mi? Doğru cevap YouTuber. <laughs> Biliyordum. Şimdi gidelim, gidelim. En kötü Cadılar Bayramı şekeri. Tatlı. Hangisi? Bu. Ama ben bunu diyorum. Bu. En kötüsü. Evet. O yanlış gitti. Huhu. Şimdi en iyi köpek ırkı. Irkı. Irkı derken ırkı. Allah. Ya of. Irkı. <laughs> Bu mu yani? Cevap? Hayır. Ne çıkacak? Ha, sakın düşündüğüm şey olmasın. Piggy. Piggy. <laughs> Tek. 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 Bu mu? Huni. Uhu, top havuzu. Hey, burası biraz eğlenceli sanırım kalıcı. Bence de eğlenceli. Şuradan da böyle atlamak. Haklısın dostum. Daha ne kadar gezeceğim?
Oyun mu bitti yani? Galiba oyun bitti. Exit. Oyun bitti değil mi? Exit. G. Oyun bitti. Ay, ya neden kapı tersine açılıyor? yirmi beş dakika otuz saniye. Arka odaları aç. Neymiş yanlış? Bu mu? Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Üstünden istiyorum. Tamam. Ya. Gizli kapı var. Erkek kulübesi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şirket videosuna bye bye. Goodbye.